Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir şapka örneği yapmak istiyorum. Şapkamızın yapımı gayet kolay. Alt kısmında bir ters bir düz lastik örgüyle başlıyoruz. Sonra tamamen haroşa örgüyle örerek şapkamızı tamamlıyoruz. Ben üzerinde de süsleme olarak şöyle 3 tane puf çiçek yaptım. Zaten bu çiçeğin yapımını ayrı bir videoda göstermiştim sizlere. Oradan bakarak rahatlıkla sizler de yapabilirsiniz. Onun da linkini sizlere bırakmış olacağım. Tepe kısmında da şöyle kendim aynen ördüğüm iple bir tane pompon yaptım. Onu da tepe kısmına dikmiş oldum. Kullanmış olduğum ipim de Nako Elite Baby marka bir ip. Şöyle yakından da göstereyim. Anti-peeling özellikle kabarma yapmıyor, tüylenmiyor. Gayet de kullanışlı bir ip. Biraz da kalın olduğu için bu tarz şapkalarda, atkılarda çok güzel oluyor. İpimizin renk kodu da 2857. Şapkamı örerken ben şu başlangıçtaki lastik tor kısmında 3,5 numara şiş kullandım. Üst haroşa kısmına geçtiğimde de 4 numara şişle devam ettim. Bu arada ben bir önceki videomda boyunluk yapmıştım. O boyunluğun takımı olarak bu şapkayı bugün yapıyorum. Yaş olarak da onunla uyumlu olması için 2-3 yaş için uygun oldu. Zaten videomun sonunda da daha büyük ya da daha küçük nasıl yapabilirsiniz sayıları da sizlere söylemeye çalışacağım. Boyunluğumuzu da ben sizlere hatta tekrar bir hatırlatayım. Şunları şöyle kenara alıyorum. Boyunluğumuzu da şöyle göstereyim. Bir önceki videomda bu şekilde boyunluğunu yapmıştım. Bu videomda da şapkasını birlikte yapacağız ve takımımızı tamamlamış olacağız. Şimdi hazırsanız yapımına geçebiliriz. Şapkamızın başlangıcı için şişime 89 ilmek attım. Şimdi 89 ilmeğimizi lastik örgü şeklinde bir ters bir düz olarak örmeye başlayacağız. Burası örgümüzün ilk sırası ve ters yüzü oluyor. Şimdi sıra başlarında ilk ilmeklerimizi örgümüzün sonuna kadar hem ön yüzdeyken hem de arka yüzdeyken nasıl aldığımızı göstermek istiyorum. İpimiz arka taraftayken şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra ipimi öne aldım. İlmeğimi ters örgüyle başlatıyorum şöyle. Sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak bu sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramı tamamladım ve şu anda örgümün ön yüzüne geçtim. Bu arada sıra sonundaki ilmeklerimizi, en son ilmeklerimizi her zaman düz örgü şeklinde örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi sıra başındayım yine. İpim arka taraftayken ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonra ilmekleri gördüğüm şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örmeye başlıyorum. Şimdi toplamda 14 sıra olana kadar hem ön yüzde hem arka yüzde ilmekleri gördüğüm şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüp geliyorum.
14 sıra olana kadar ördüm. Şöyle düz ilmeklerden saydığımda toplamda 14 sıra olana kadar lastik torumu ördüm ve tamamladım. Bu arada buradaki lastik tor kısmımı 3,5 numara şişle ördüm. Şimdi haroşa kısmımıza geçerken de 4 numara şişle devam edeceğim. Bu lastik tor kısmının biraz çocuğun başına oturmasını istediğim için 3,5'la ördüm. Üst kısma şimdi geçerken de 4 numara şişimi alıyorum. Yine ipim arka taraftayken sıra başında ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi şimdi haroşa olarak örmeye başlıyorum. Haroşaları da örgümün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde her zaman düz örgü şeklinde örüyorum. Sizler farklı şekilde örüyorsanız ona göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu sıramı tamamen düz örgüyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. İpimi arka tarafta ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve yine burada da ilmeklerimi haroşa örgü şeklinde örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzünde lastik tordan sonra şöyle bir diş haroşamız oluştu. Buradan sonra yeteri uzunluğa gelene kadar haroşa örgümü devam ettireceğim. Dönüşte zaten toplam kaç sıra haroşa ördüğümü sizlere söyleyeceğim ve artık şapkamızın tepe kısmını daraltmaya başlayacağız. Haroşa kısmımı tamamladım. Toplamda 23 haroşa sırası olana kadar ördüm. Santim olarak da ölçüsüne birlikte bakalım. Santim olarak da ölçtüğümüzde 15,5 santimde boyu oldu. Şimdi artık tepe kısmını daraltmaya başlayacağız. Kesimler yapacağız. Şimdi kesimlerimizi yaparken de önce ben size tarif edeyim. İlk başta 8 ilmek örüp 2 ilmeği birlikte alacağız. Sonra 7 ilmek örüp 2 ilmeği birlikte. Bir sefer 8 ilmek, bir sefer 7 tane ilmek örüp sonra ardından kesim yapacağız. Şimdi birlikte örmeye başlayalım. İlk ilmeğimizi zaten sıra başında örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi ördüm. Sonra 2 tane ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu sefer de 7 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar saydığımda evet 7 tane ördüm. Şimdi 2 ilmeği birlikte örüp bir tane kesim yaptım. Şimdi de 8 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra 2 ilmeği birlikte örerek yine kesim yaptım. Bu sefer de 7 tane örüyorum. Bir sefer 8, bir sefer 7 tane örecektik. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmeğimi ördüm. Kesim yapacağım. Bu sırayı birlikte tamamlamak istiyorum, anlaşılır olsun diye. Şimdi de 8 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şimdi bir tane kesim yapıyorum. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bu sefer de 7 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonrasında 2 ilmeği birlikte örüp yine kesim yaptım. Şimdi de 8 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar kesim yapıyorum 2 ilmeği birlikte örerek. Sonrasında 7 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kesim yapıyorum. Şimdi 8 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi tamamladım. Son kesimimi yapıyorum 2 ilmeği birlikte örerek. Sıra sonunda kalan şimdi 3 tane ilmeğimi de normal örüp sıramı tamamlıyorum. İlk kesim sıramızı tamamladık. Şimdi de örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını haroşa örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım arka yüzde. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sefer de bu sırada aralarda birer ilmek eksik öreceğiz. Bir önceki sırada 8 7 8 7 şeklinde örüp aralarda 2 ilmeği birlikte örmüştük. Şimdi de 7 6 7 6 şeklinde ilmeklerimizi birer tane eksik öreceğiz. Sıra başında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Başlarken 8 ilmekle başlamıştık. Bir tane eksiltip 7 tane örüyoruz bu sefer. 3, 4, 5, 6, 7. Sonra 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1 8, 1 7 örmüştük. Şimdi de 7 ile başladık. Bu sefer de 6 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 tane ilmeğimi ördüm. Ve sıradaki 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra tekrar 7 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi de kesim yapıyorum. Sonra da 6 ilmek örüp kesim yapacağım. Sıra sonuna kadar bir sefer 6, bir sefer 7 ilmek örüp aralarda da kesimlerimi yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam ettim. 7 ilmek ördüm, 6 ilmek ördüm. Hep bu şekilde devam ettim. En son 7 tane örüp bir tane kesim yaptım. Yine sıra sonunda 3 tane ilmeğim var. Bunları da normal örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi de örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını normal haroşa örerek bu sıramı da bitiriyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu sefer yine ilmeklerimizi birer tane eksiltip o şekilde ayarlayacağız. Bir önceki sırada 7 6 7 6 şeklinde yaptık. Şimdi de 6 5 6 5 şeklinde örerek kesimlerimizi yapacağız. Her sırada ilmeklerden birer tane sayı eksiltip de örüyoruz. Şimdi bir önceki sırada 7 ilmekle başlamıştık. Bu sefer 6 ilmekle başlıyorum. 3 4 5 6. Kesim yapıyorum. Şimdi de 5 tane örüyorum. 1 2 3 4 5. Kesim yapıyorum. 6 tane ilmek örüyorum şimdi. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmek ördüm. Kesim yapacağım. Sonra 5 tane örüyorum. Bu sırada da 6 5 6 5 şeklinde örüp aralarda da kesimlerimizi yapalım. Sıramızı tamamlayalım. Arka yüzde de zaten sadece ilmeklerimizi haroşa örüyorduk. Sıralarımızı tamamlayıp gelelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Sıralarımı tamamladım. Önceki sırada 6 ilmek örüp kesim yaptık. Sonra 5 ilmek örüp kesim yaptık. Yani bir sefer 6, bir sefer 5 ilmek örmüştük. Bu sırada yine birer tane ilmek azaltıyoruz. Bu sefer de 5 4 5 4 şeklinde örerek aralarda kesim yapacağız. İlk başta 6 ilmekle başlamıştık bir önceki sırada. Bu sırada 5 tane ilmekle başlıyorum. 2 3 4 5. Sonra 2 ilmeği birlikte örüp kesim yapıyorum. Şimdi de 4 tane ilmek örüyorum. 2 3 ve 4. Sonra kesim yapıyorum. Bu sırada da bu şekilde 5 4 5 4 şeklinde örerek aralarda kesim yapıyorum. Arka yüzde zaten ilmeklerimi tamamen haroşa öreceğim. Sıralarımı tamamlayıp geliyorum. Sıralarımı tamamladım. Yine örgümün ön yüzündeyim. Bu sırada da 4 3 4 3 şeklinde örerek kesim yapacağız. İlk baştan 4 tane ilmeğimi örüyorum. Kesim yapıyorum. Şimdi de 3 tane ilmeğimi örüp kesim yapıyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Arka yüzde de ilmeklerimi tamamen haroşa örüp geliyorum. Sıralarımı yine tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Zaten artık sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi bu sırada da 3 2 3 2 şeklinde örerek kesimler yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 tane ilmek örüyorum. Sonra sıradaki 2 ilmeğimi birlikte örerek kesim yapıyorum. Şimdi de 2 tane ilmek örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Aralarda 3 2 3 2 şeklinde örüp yine kesimlerimizi yaparak sıramı tamamlayacağım. Arka yüzde de ilmeklerimi tamamen haroşa öreceğim. Birazdan ön yüzde tekrar devam edelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Bu sefer de 2 tane örüyorum, kesim yapıyorum. Sonra da bir tane örüp kesim yapıyorum. Yani 2 1 2 1 şeklinde. 2 tane ördüm, bir tane kesim yaptım.
Şöyle bir tane örüyorum bu sefer. Kesim yapıyorum. Şimdi iki tane örüyorum. Bir tane arada kesim yapıyorum. Bu sefer bir tane örüyorum. Kesim yapıyorum. Bu şekilde birinde iki, birinde bir ilmek örüyorum. Aralarda kesimlerimi yapıyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi tamamen haroşa örüp geliyorum. Şapkamızda artık son kesim sırasını yapacağız. Şöyle bakın, içe doğru her iki taraftan da kesimimizde yuvarlak bir görüntüyü aldı. Şu anda şişimizde 26 tane ilmeğimiz var. Burası da bizim son kesim sıramız olacak. Şimdi bu sırada sürekli iki ilmeği birlikte örerek kesim yapacağız. İki ilmeği birlikte ördüm, başladım. Sonra tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Her seferinde iki ilmeği birlikte örerek bu sıramı tamamlayacağım ve ilmek sayımı yarıya düşüreceğim. Örgümün arka yüzüne geçtim. Şişimde 13 tane ilmeğim kaldı. Bu sıra bizim son sıramız. Bu sırada ilmeklerimi tamamen haroşa örüp sıramı tamamlıyorum. Artık şapkamızın örme kısmını bitirdik. Şu anda kalan ilmek sayımız 4, 8, 12, 13. Şimdi ipimi biraz uzun bırakıp kestim. Sonra da dikiş yapacağım için iğneme ipimi geçirdim. Şimdi buradaki ilmeklerimizin hepsini önce iğnemizle şöyle toparlıyoruz. Bütün ilmeklerimi şimdi bu şekilde iğneme toplayıp geliyorum. İğnemi tek tek ilmeklerin içerisinden geçirdim. Şimdi şöyle bütün ilmeklerimin içerisinden ipimi çekiyorum. Örgümüzün ters yüzünden dikiş yapacağım için şöyle tersini çevirdim şapkamızın. Şimdi de şu tepe kısmında şöyle bir yuvarlak oluştu bakın. Buradan dikişimi yapmadan önce bu yuvarlak kısmı önce sıkı bir şekilde sabitleyeceğim. Şu tam şurası yuvarlağın bir tarafı, şu da bir tarafı. Önce şu tarafa doğru tekrar ipimi çekiyorum. Tepeyi iyice şöyle sıkıştırıp bakın tepedeki yuvarlağı şöyle sabit bir şekilde ayarlıyorum. Sonra tekrar şu aralardan iğnemi çekiyorum. Yuvarlağımı daha sabitleyip sıkı bir şekilde biraz daha böyle toparlıyorum. Tepe kısmını iyice sağlamlaştırdım ve tepede şöyle yuvarlak görüntümüz oluştu. Şimdi dikişimize devam edeceğiz buradan aşağı doğru. Şu kenarlarda şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada diş diş tırtıklı görüntümüz var. İpimiz arka taraftayken ilmeklerimizi örmeden almıştık sıra başında. Burayı bilerek bu şekilde ayarlamıştık. Şimdi dikişimizi yaparken tırtıklı kısımlardan şöyle karşılıklı her iki taraftan sırayla bu tırtıklı kısımların uçlarına batıyorum. İğnemi çekiyorum. Şimdi sıradaki bu uç kısımlara geliyorum. İğnemi batırdım. Hemen onun karşısındaki yerden de tekrar iğnemi batırıyorum. Ve tekrar ipimi çekiyorum. Yine şöyle sıradaki uç kısımlardan karşılıklı battım. İğnemi çekiyorum. Gayet de kolay bir dikiş. Hem böyle görüntüsü de güzel oluyor, hem de yapması da kolay bir dikiş.
Şimdi yine sıradaki uç kısımlardan karşılıklı battım ve ipimi çekiyorum. Tekrar şöyle kenar tırtıklı yerlerden iğnemi geçirdim. İpimi çektim. Son bir kez daha göstereyim. Her iki karşılıklı uç kısımlardan iğnemi geçiriyorum. Sonra şöyle ipimi çekiyorum. Şu kısmı da şöyle ara sıra düzeltirseniz burada kasma falan olmasın diye. Şimdi aşağı kadar bütün kenar kısımlardan bu şekilde dikişimizi yapıp şapkamızı tamamlayalım. Şapkamızın dikişini yaptım. Tepe kısmına pompon diktim. Üzerinde de şöyle 3 tane görmüş olduğunuz gibi puf çiçek diktim. Çiçeklerin yapımını zaten videomun başında da söylediğim gibi ayrı bir videoda göstermiştim. Eğer aynısını yapmak istiyorsanız oradan bakarak yapabilirsiniz. Ya da daha farklı süslemelerde yaparak şapkanızı güzelleştirebilirsiniz. Ben boyunlukla takım yaptığım için aynı renkleri kullandım ve burada da aynı şekilde bir tane çiçek kullanmıştım. Burada da o çiçeklerin devamı olarak 3 tane çiçekle süslemeyi tercih ettim. Pomponun da kendi ipinden kendim yaptım. Ama isterseniz hazır tüylü pomponlar var. Onlardan da dikebilirsiniz. Bugün yapmış olduğumuz şapkamızın ölçüsü 2-3 yaş için uygundu. Sizler öncelikle küçük yapmak isterseniz 1 yaş için başlangıcını 2 ilmek eksik başlamanız gerekir. Biz bugün 89 ilmek başlamıştık. Sizler 1 yaş için 87, eğer 1 yaşında altında yapmak istiyorsanız 85 ilmek başlamanız gerekir. Yani küçültürken 2-2 eksik başlıyoruz. Boy olarak da kesime başlamadan önce arada biz haroşa ilmeklerimizi örmüştük, haroşa sıralarımızı. Bu haroşa sıraları kesimden öncesine kadar 3 haroşa sırası eksik yaptığımızda da boyunu kısaltmış oluyoruz 1 yaş için. Tam tersi daha büyük yapmak istediğinizde de bu sefer her 2 yaşta 2 ilmek daha fazla başlamamız gerekiyor. Biz 2-3 yaş için 89 ilmek başlangıç yaptık. 4-5 yaş için 91, 6-7 yaş için 93 ilmek şeklinde her 2 yaşta 2 ilmek üzerine ekleyerek başlangıcımızı yapıyoruz. Yine her seferinde başlangıçta 3,5 numarayla örüp haroşa kısma geçtiğinizde 4 ile devam ederseniz, aynı ipi kullanıyorsanız tabii, şapkanız daha güzel olacaktır. Boy olarak da yine haroşa kısma başladıktan sonra kesime kadar olan yerde her 2 yaşta 3 haroşa sırası daha fazla yaptığınızda boyunu da uzatmış olursunuz. Üzerindeki çiçekleri de yaş büyüdükçe daha da artırabilirsiniz ya da sade kullanabilirsiniz. Süslemesi size kalmış. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.